Şimdi A bir ehliyet yani yüz yirmi beş C C motor ehliyeti almak için ilk önce motorumuzu burada tanıtıyoruz. Bu göstergeleri, e, lastik hava basıncını ve benzeri şekilde tanıtıyoruz. Ardından sol taraftan motora binerek ayağımızı kaldırıyoruz. Sağ ayak fren üzerinde, kontağımızı açtık. Elimiz debriyajda ve çalıştırdık. Ardından motoru birinci vitese takıyoruz ve sol sinyalle başlıyoruz. Sarı çizgiye geldiğimiz zaman sol sinyali kapatacağız.
Sinyalimizi kapattık. Şu ileride son dubada durmamız gerekiyor. Durduk. Vitesimizi küçülttük. Sonra buradan sol bakış yapıp dubalara doğru döneceğiz. Buradan dubaların arasından geçiş sağlayacağız. Geçiş yaparken ikinci vites kullanmanızı tavsiye ederim. Motor zaten kendi rolantisinde devam ediyor. Dubalardan sonra sekiz çizeceğiz. sekiz çizerken lastiğin çizgilere değmemesi gerekiyor. Yavaş şekilde. Motor ikinci viteste kendi rolantisinde devam ediyor. Az bir şey gaz verdim. Çizgileri değmedi. Ok yönünde çıktım. Kaçış var burada. Kaçışımızı yaptık. Burada durmak yok. Vites küçülttüm. Ama vites geçmedi. Hata yaptım. Tekrar başlayacak. Şimdi tekrar başlıyoruz. A bir ehliyet yani yüz yirmi beş cc motor ehliyeti almak için ilk önce motoru bu şekilde tanıtıyoruz. Lastiğinden göstergeler ve benzeri şekilde. Ardından motoru sol, sol taraftan binip ayağımızı tam şekilde kaldırıyoruz. Bakın yarım kaldı. Tam şekilde kaldırdık. Kontağımızı açtık. Elimiz debriyajda. Elimiz debriyajda. Marşa bastık. Motor çalıştı. İlk başladığımız zaman sol sinyali veriyoruz. Şu sarı çizgiye bastığımız zaman sol sinyali kapatacağız. Motoru birinci vitese attık. Sağ ayak frende. Başladık. Motor ikiye aldım. Sinyali kapattım. Biraz geç kapattım ama olsun. Burada durma var. Son dubada duracağız. Sol bakış. Dubalara doğru tekrar dönüyorum. Şöyle genişten alabilirsiniz. Dubaların arasından geçeceksiniz. Geçerken ikinci motoru ikinci vites almanızı tavsiye ederim. Bu, bu şekilde motor kendi rolantisinde devam ediyor.
Dubalardan sonra sekiz çizme var. <clears throat> sekiz çizerken motorun lastiğinin çizgilere değmemesi gerekiyor. Motor ikinci viteste kendi kendine gaz verip dönüyoruz yavaş yavaş. Bazen gaz vermemiz gerekiyor, bazen ön fren kısmımız gerekiyor. Ok yönünden çıktım. Kaçış var, kaçışı yapıyoruz. Şöyle. Vites küçülttük, burada durma yok. Dönüyoruz. Hızlanma ve ani duruş. Durduk. Ve parkur bitti. Burada bu şekilde. Hocalarımızı tamam dedikten sonra burada yeni yola çıkıp sınavımıza devam edeceğiz. Eğer motor hakkında bilgin sıfırsa scooter veriyorlar gibi, e, scooter veriyorlar diye duydum. Tabii benim driftle az buçuk bir tecrübem olduğu için bana böyle bir motor verdiler. Tabii sizin sıfır bilginiz varsa buradan scooter'la başlayabilirsiniz, denge kurma ve benzeri açısından. Şimdi tekrar bir parkur yapacağız. Motorumuza bindik. Çalıştıralım. Birinci vitesi aldık. Sol sinyali açtık. Burada durduk. Sol bakış. Döndük. <clears throat> Dubalar arasından geçiyoruz. İkinci vites aldım motoru. Ardından sekiz çizmeye geçiyoruz. Lastikler çizgiye değmiyor. Ön frene basıyorum. Ok yönünden çıktım. Kaçışı yaptım. Kendimi düzelttim. Birinci vitesi aldım. Yavaşladım. Burada ani duruş, hızlanma ve ani duruş.
Bu şekilde durdum. Bu şekilde parkuru tamamlamış oluyoruz. Tabii bu şu sarı çizgide sinyalimizi kaçırmamız gerekiyor. Yani sarı çizgiye değdiği anda sinyali kapatmamız gerekiyor. Şimdi tekrar yapalım. Tabii buraya gelip kendinizi alıştırmanız gerekiyor. İlla ki motora falan alışmanız gerekiyor. Her motorun kavrama noktası farklı olduğu için sol sinyali verdim. Kapattım. Motor sarı çizginin içinden çıkmayacak bu arada. Durdum. Sol bakış. Dönüyoruz. Ayağımızı yere koymamamız gerekiyor. Duvar arasından geçtik. İkinci vitesi aldım motoru. Ardından sekiz çizeceğiz. Ön fren yaptım. Yavaş yavaş. Debriyaj'a basmıyorum. Motor kendi rolantisinde ikinci viteste devam ediyor. Şurada kaçış var. Kaçtık. Vites düşürdüm. Burada durma yok. Dönüyoruz. Burada hızlanarak ikinci vites atabiliriz. Durduk. Bu şekilde parkur tamamlanmış oldu. Herkese başarılar dileriz.